Herkese merhaba arkadaşlar. Starship kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Alp Navruz ve Açayşin Turan çiftinden yepyeni görüntüler geldi. Çiftten gelen yeni görüntüleri ben de size için video halinde bir araya topladım. Şimdilik ise benden bu kadar olsun arkadaşlar. Hepinize iyi seyirler. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın.